Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Moe'nin gerçek hikayesini iz- izliyoruz. Aa, Grom. Uy, altın. Oo, Grom'unkiyle aynısı oldu. Dur, o üç saniye boşmuş. Evet arkadaşlar, bence Moe'nin hikayesi güzelmiş. Kısaymış ama bence kısaymış. Şu an bakıyorum elli üç, elli dört, bir dakika bile sürmemiş. Evet arkadaşlar, daha önceki videoda Kenji'nin hikayesini yapmıştık. Bu sefer de Moe'nin yeni karakterler geldikçe onların gerçek hikayesini öğreneceğiz. Umarım videomu sevmişsinizdir. Kanala abone olmayı, bu arada bu aralar bayağı bir abone geliyor. dört yüz dört abone olduk. dört yüz elli abone olmayı da çok istiyorum arkadaşlar. Lütfen abone olun. Evet arkadaşlar, sizi seviyorum. Hoşça kalın.